Niye anlamadım? Bulunan basic tişörtlerin biliyorsunuz e, tamamen neredeyse dikim işlemini bitirmiş bulunmaktayız. Değil mi minnacık? Kaç yaş olur? İki yaş olur mu? Beden ölçüsünü al. Kol altından kol altına. Aynen. Bu şekilde hızlı bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bir cetvelimiz vardı. Arka taraf. Temel beden giysi şablonumuz arkadaşlar bu.
Temel beden kalıbını nasıl çıkardığınızı biliyorsunuz. Buradaki kuplarımız, penslerimiz, simetrik durum için yapacağımız bir şey olmuyor biliyorsunuz. Onun haricinde dersimiz biliyorsunuz ki drapaj dersi. Onlardan birisini de gördüğünüz gibi atık poşetinden e, aldınız ve bunları ne yaptık? Patchwork usulü, yani kırkyama usulüyle birleştirdik, bir yüzey oluşturduk. Simsırmamızda dikkat ettiğimiz şey Maraş kültüründe kullanılmış olan tekniği kullanıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Temel kalıp bizi hatasız bir giysiye götürür. Temel kalıp bizi. Şimdi yerleştirdiğimizde dikkat edeceğimiz yer, bakın omuz hatlarının yerleşimi arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen cuk diye oturdu değil mi?